Herkese merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi en son ne yapmıştık? Ev yapmıştık. Bunu kır. Bunu da kır. Ya kır. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu evimin etrafındaki ağaçları falan kıran. Yok değil mi başka? Tamam. Evimin içi bu şekildeydi. Hatta ben koyun bulmuştum. Onlarla yatak yapacaktım. Yatak yapmayı unuttum. Sandığımdan alayım odunları. Sesim biraz gelmiyor olabilir. Tamam, ne yapıyorum? Bu ne lan, soru işareti? Bu başka bir şeyler diyor, neyse. Yatakımızı yapalım. Dun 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 dun. Evet, yatağımız hazır. Yatağımızı koyduk, tamamdır. Koy şunu. Şu gelsin, envanter düzeni yapak la. Bu kalsın, bunu at. Bunu da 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 at at. Yine şöyle kalsın. At bunu. Tamam. Acıkmışım lan. Biftek nerede oğlum? Tane bifteğim. Şunları pişir. Biz ne yapacaktık en son? Videoyu bitirdik, başka bir şey yapmadık. Ben çiftlik kurmayı düşünüyorum bu bölüm. Şeker kamışlarını alalım. Ve girdik, başarım aldık. O bu ayarlar var ya. Of. Klavye, oyun kumandası, dokunma. Bak şunu yapacağım. Yapamıyorum.
Oha. Bunu böyle olmasını düşünmüyordum. Şimdi oyun kumandası dokunmaydı değil mi? Bunu buraya al. Bunu da oraya al. Tamam. Böyle oynayacağız. Pişti mi? 4 tane pişmiş. Ama bir şey kalsın oğlum, şarj kopacak. Şarjım kaç? 8 olmuş. Şimdi koyun moyun bulacağız da şey yok, buğday yok. Tarım da yapacağım. Ama bu bölüm tarım yapalım bence. Öbür bölümlerde de işte şey falan yaparız. Anladınız. Of işte yaparız çok şeyler arkadaşlar. Fazla <coughs> gerek yok. Şimdi pişmiş biraz daha. Zaten onu da alıp tamamdır. Şu taşları kırmaya gideceğim. Ya da buraya kendim maden açacağım. Kırmızı cam. Dosta korku, düşmana güven. Neyse. Arkadaşlar kırıyoruz bunları. Kır, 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 kır. Şuraya bir tane meşale. Ama artık burayı düzleştirebilirim. Mayanın tamam, neyse kıralım. Şöyle koy işte. Kır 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 kır. Hatta belki ben buraya başka yer altı falan yaparım. Başka bir şey yaparım. Belki Böyle kırarım işte evlerimi. Yerine bunları koyarım. Buraya taşınırım. Ya kalsın belki sığınak ya ara neydi? Adı neydi ya onun? Erzak odası yaparım oraya. Sandıkları koyarım. Biftekler ayrı köşe. Orası aynı köşe. Yani böyle bir şey yaparız işte buraya. Allah belanı versin ya, ben bu seslerden korkuyorum. Bir yer daha açalım. Bir tane daha meşale koyalım. Şu meşaleyi kır. Şu meşaleleri işte böyle buraya koy. Şu meşaleyi de kır. Akşam oluyor. Hızlıca eve gitmem lazım. Dur lan, doğma noktamızı da belirleyelim. Sonrasında gidip başka yerlerde uyanmayalım. Hadi be. Şimdi uyuyabiliriz. Koy koy. Bunları koy. Şeker kamışını da koy. Kanka benim acilinden de ciddi bir şey yapmam lazım. Böyle maden bulmam lazım işte. Neden bakın şu an sadece bir tane demirim kaldı. Bir tanesine şey harcadım zaten, kalkanı. Biz bu gidişle bulamayız ya. Evet, tekrar. Şunları da kırayım mı? Dekorasyon amaçlı alırım. Bir de bunun burada ne işi var oğlum?
Buranın oluşmasının sebebini de bilmiyorum. Yoksa şaka yapma. Hero Susmuyorlar. Ne kurarsan amaçlı kullanır hemen. Tamam ya, ben burayı böyle neydi şey yaparım. Erzak yaparım. Her köşeye birer tane koydum. Evimi yıksam mı ya? Yok, şimdi kalsın evi. Küçük bir ev yani. Bir şey değil. Kırmızı ben, kırmızı bir. What the hell? Bu ne? Şeker. Öldürdüm. Gel lan buraya. Kaçma oğlum. Şöyle koş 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 koş. Of. Hiçbir şey yapamadı ki. Arkadaşlar 2 dakika bekler misiniz? Ben bir şeyler yapacağım. Tarım eşyaları yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ben de 2 tane tohum vardı. Şu suların yanına gittim. 2 tane tohumu yapacağım.
İki tane tohum ekeyim. Şimdi bak, bakın böyle giderse biz bunu büyütürüz. Mesela bir tane bu neydi? Samanın içine saman işte. Samanın içinde bir tane saman desek, içinden de iki tane tohum çıkıyor desek, büyütürüz ya, büyütürüz. Gittikçe büyütürüz bunları. Birazdan da videoyu bitiririm. Gelecek bölümde de belki tarım yaparım. Tarım değil de ben şey yaparım. Ben de yetişiyor şimdi yeşil ya ağaç da ekmek istiyorum. Ben de ağaç da vardı. Şimdi ağaçları alacağım. Böyle güzel böyle evimin etrafına koyacağım işte ağaçları. Nerede ağaçlar? 6 tane ağaç. Bir tanesini buraya ekelim. Bir tanesini de buraya. Arkaya da ekelim. Buraya ekelim. Son olarak da şuraya ekelim. Videoyu bitireceğim. Şimdi evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. İstemiyorsunuz aslında. Ya boş verin siz. Ben her gün bu Minecraft videosunu atarım. Şimdi arkadaşlar gelecek bölüm belki şey yaparız. Gelecek bölümde. Gelecek bölüm bunlar büyürse çok güzel olur. Bunlar da büyürse çok güzel olur. Büyüdüğünde zaten şey yaparız işte ya. Çiftlik falan yaparız gelecek bölüm. Görüşürüz. Hadi bay bay.